Adana'da Tostçu Mahmut adıyla bilinen "Acı atıyorum ağabey" sözüyle sosyal medyada tanınan Anıl Kurt, kullandığı minibüsle yaptığı kazada yaşamını yitirdi. Kurt'un kazadan önce minibüsün 206 kilometreye çıkan hız göstergesini sosyal medyadan paylaştığı ortaya çıktı. Kaza saat 02.30 sıralarında Ulukışla-Adana yolunda meydana geldi. Ütü tostu hazırlarken "Acı atıyorum ağabey" sözleriyle sosyal medyada tanınan ve tostunu Adana tostu olarak tescil ettiren Anıl Kurt, İstanbul Beşiktaş'taki açılışına hazırlandığı şubeden dönüşe geçti. Kurt'un kullandığı 01 EMC 88 plakalı minibüs iddiaya göre hatalı sollama nedeniyle karşı yönden gelen MY yönetimindeki 31 AAG 12 plakalı tır ile kafa kafaya çarpıştı. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler Kurt'un kaza yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Tır sürücüsü MY yara almazken Kurt'un cansız bedeni otopsi için morga konuldu.